Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün paralarımızı öğreniyoruz. Öğrendikten sonra paralarla ilgili bir tane oyun oynayacağız. Ee, hadi öğrenelim. Burada en küçük para, paramız paramız beş kuruş var. Göstereyim. Ee, bunu, bunu bırakalım. Burada da da on kuruşumuz var. Göstereyim. Böyle. İki tane beş kuruş on, on kuruş eder.
Abla, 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 abla.
Ee, burada yirmi beş kuruş var. yirmi beş kuruş göstereyim. Böyle. Tamam. Burada da elli kuruşumuz var. Göstereyim. Böyle. İki tane yirmi beş kuruş elli kuruş eder. Burada bir T L'miz var. Göstereyim. En büyük paramız bir T L var. Bunu bırakalım. İki tane elli kuruş bir, bir Türk, Türk lirası eder. Şimdi kağıt paralarımızı geçelim. Bu en, en, en küçük paramız beş T L, beş Türk lirası. Bu en, en büyüğü iki yüz Türk lirası. Bunu bırakalım. Burada beş Türk lirası var. Göstereyim şöyle. Burada da on, on Türk lirasımız var. Gö- göstereyim. Kısaltması T L. İki tane beş T L on, on T L eder. Burada yirmi Türk lirası var. Göstereyim. Şöyle. İki tane on Türk lirası, bir tane yirmi Türk lirası eder. Burada elli Türk lira lirası var. Göstereyim. Şöyle.
Bebek. Bebek.
Ee, burada da yüz T L'miz var. Gö- göstereyim. yüz Türk lirası. İki tane elli Türk lirası. Bir tane yüz Türk lirası eder. Bu da en büyük paramız iki yüz Türk, Türk lirası. Göstereyim. Böyle. E, e, iki tane yüz T L, bir tane iki yüz Türk lirası eder. Şimdi oyunumuza başlayalım. Ben gö gözümü kapatacağım. Sonra rastgele bir tane para çekeceğim. An annem verecek işte. İlk gözlüğümü çıkartıyorum. Şuraya koyuyorum. Kapat. Şimdi annem ver verecek rastgele bir tane. Ben de bileceğim. Hadi anne. Bir, bir T L. Bakayım. Bir T L'ymiş. Ee, bu, bu da elli kuruştur. Bildim. Hadi anne. Bu da beş kuruştur. Bakayım. E, evet beş kuruş koyayım bunu da. Hadi. Anne. E, bu da on kuruştur herhalde. Aa, bilemedim. yirmi beş kuruşmuş. Yani yere düştü. A, alayım sonra. Ka kardeşim annem istiyor. E, bu kesin yirmi beş kuruştur. on, on, on kuruşmuş, yine bilemedim. Şimdi, şimdi anne bir daha veriyor.
Bu da son.
E, bu e, Hmm, kaçtır? on diyorum. Böyle. yirmi beşmiş. Yine bilemedim.
Bilemedin. Bitti.
Şimdi, şimdi paralarımıza geçelim. Ay, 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 benim hepsi şey zaten. Videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.